Videoya geçmeden önce arkadaşlar sizden küçük bir ricam olacak. Kanalıma abone olursanız ve like atarsanız inşallah büyülü sandık, dev sandık, süper büyülü sandık ve efsanevi sandık düşer. Hatta ve hatta gümüş sandıktan inşallah efsanevi düşürürsün. Daha önceden kanalıma like atıp abone olanları görüyorsunuz. Ne güzel yorumlar yazmışlar. Siz de kanalıma abone olup like atarsanız benim duamı almış olursunuz ve inşallah güzel sandıklar düşürürsünüz. Abone olduktan sonra sandık düşürürseniz eğer yorum yazın. Bir dahaki videoda senin yorumun çıksın. İyi seyirler. Böyle geçtiğimiz zaman burada güneş oluyor. O zaman şöyle duralım, tamam. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Yunus ve bugün sizlerle, evet bu dün aldığımız, yani size göre dün aldığımız, aslında bugün aldım, bana göre bugün aldım. Şu an aslında 12 geçti. Dün diyebiliriz aslında, neyse. Dün aldığımız bu kartlarla sizlerle birlikte yeni bir seriye başlıyoruz. Yani bunları şu L'nin küçük bir L'nin aslında ama neyse. Bunun içine atıp böyle karıştıracağız. Ondan sonra rastgele zaten kameraya bakaraktan seçeceğim. Sizlerin gözünüz önünde 8 tane kart seçeceğiz zaten arkadaşlar. Ondan sonra bundan çıkan 8 tane kartla bir deste oluşturacağız. Ondan sonra da arkadaşlar bu desteğiyle de savaş yapacağız. Bakalım nasıl olacak. Bayağı bir yorum gelmiş. 2 saatte videomuz 60.000 izlenmeden fazla izlenme aldı ve ben de devam ettireyim dedim. Bir de 1 saatte 5000 like aldı arkadaşlar. Gerçekten de like'tan herkesin elleri dert görmesin. Neyse. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi kartlar burada. Şu şekilde kartlarımız burada. Bayağı bir kişi demiş ki abi daha çok kart açılımı yap falan filan, ama daha üzerinden bir gün geçmedi yani, şu an daha gece. Onu saat 5-6 gibi çekmiştim. Üzerinden 6-7 saat geçti ben o videoyu çekelim. Neyse şimdi şey yapalım, ben zaten yarın bir 50 tane daha alacağım bunlardan. Kart açılımını da yaparız herhalde. Yani bundan, yani bugün izlediğiniz videodan yarın bunun videosu gelebilir. Gelmesi istiyorsanız like atmayı ve yorum yazmayı da unutmayın. Şimdi fazla lafı uzatmadan hemen ben kartları karıştırmaya geçeyim. Bakın şöyle görüyorsunuz, şöyle rastgele atacağım, böyle bu şekilde karıştıracağım. Şöyle bakmam lazım ama. Bakarsam olmaz. Şöyle bak, size bakıyorum ve bir tane çektim. Çarpma. Gördünüz değil mi? Çarpmayı aldık. Burada şuradaki ışık da gözümü aldı ya gece gece şimdi, neyse. Biraz daha karıştırmaya devam ediyorum. Çok uykum var bu arada arkadaşlar, yani bilmiyorum, belki bu kartları seçtikten sonra yarın çekerim bunun videosunu ama bilmiyorum. Sadece şu an açılımını şimdi çekiyorum. Neymiş o? Oklar. Oha. Hem çarpma hem de oklar birlikte oldu. Bu arada görmemiş olabilirsiniz mi acaba? Şöyle. Oklar işte. Tamam. Şimdi devam ediyoruz yine. Hiç bakmadan. Sadece size baktığımı zaten fark ediyorsunuzdur arkadaşlar. Yani fark etmiyorsanız sizde sorun var demektir. Neymiş? Barbarlar. Biraz dandik bir deste oluştu aslında ama yine de devam edelim bakalım. Hemen şuradan bir tane daha atalım.
Yine çarpma. Ya bu sayılmıyor tabii ki de arkadaşlar. İki tane çarpma olmadığı için bunu şuraya atalım.
Büyük hissediyorum bu sefer. Mini Pekka geldi, evet. Şu an havadan atacak pek bir birimimiz yok. Neyse bakalım. 4 tane kartımızı seçtik ama. Ne geldi? İskelet ordusu. Yine yerden bir kart. Biraz sıkıntılı bir deste hazırlıyoruz ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani inşallah bu desteğiyle de kazanırız, yani yeneriz. Şöyle rastgele zaten elim böyle karıştırarak içinden alıyorum arkadaşlar zaten. Bir tane bile efsane alamadık ya. Binici geldi bu sefer de. Şimdi bu sefer yine. Bu arada şu an gözlerim bayağı bir uykulu arkadaşlar. Zaten uykulu olduğumu anlıyorsunuzdur az çok. Bu sefer de büyük Pekka geldi. Evet, bayağı bir değişik bir deste hazırladık. 2, 4, 6, 7. Son bir kart kaldı arkadaşlar. Onu da buradan söyleyeyim. Ama bir tane bile efsane düşemedik. Bari buz büyüsü falan düşse. Mızraklı Goblin. Evet. Arkadaşlar destemiz şu şekilde oldu, göstereyim.
İskelet ordusu, Mini Pekka, Mızraklı Goblin. Bu arada şu ışığı kapatayım yani. Yoksa şuradan baksanıza ışık vuruyor. Ya da şöyle yapalım. Böyle çok daha mantıklı oldu, evet. Şunları gösteriyordum en son. 3. Sonra çarpma. Sonra Pekka. Sonra binici. Barbarlar. Ondan sonra da oklar. Evet, ben şu an herhalde sağlam kafayla olmadığım için yarın maç yapacağım. Bu videoyu ile birleştireceğim. Öyle yeneceğim herhalde ama şu an kafam allak bullak olduğu için arkadaşlar tabii herhalde şu an maç yapamam çünkü yatacağım. Yarın okulum var ve 3 tane sınavım var yarın. Ve bir tane de performans ve bir tane de projem var. Evet. Daha hiçbirini hazırlamadım. O yüzden de şu an bu videoya ayıracak çok da fazla vaktim yok ama şimdiden bunu en azından çekmek istedim yani. Yoksa yarın hiçbirini yetiştiremezdim yani. Bugün bu videoyu çekmezsem yarın hiçbirini yetiştiremezdim. O yüzden de geç kalacaktı. Neyse. Lafı fazla uzatmadan arkadaşlar bu videonun da burada sonuna gelelim. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız demeyecektim, pardon. Hadi videoyu geçelim diyeceğim. Onu da yarın çekeceğim, evet. Şu an videonun sonuna gelmiyoruz yani, pardon, kusura bakmayın. Evet, hadi videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, desteği hemen hazırladım. Şimdi savaşa giriyoruz. Bu arada yarın çekerim dediğim videoyu şimdi çekiyorum. Evet, yarın çekmiyorum yani arkadaşlar. Aradan bir gün geçmedi. Bu arada bu kadar dandik bir deste hazırlamak mümkün olamazdı herhalde. Bayağı bir dandik bir deste hazırladık ama inşallah yeneriz. Bir de karşımıza gelen rakip 11 seviye, şansa balada yani böyle bir umutsuz bir vaka oluştuk yani. Neyse. İnşallah şansa bala belki de yenebiliriz. Çok şanslı olmamız lazım ki bu arkadaşı yenebilelim. Neyse bakalım yani. Aha dur. Sakin ol abi. Abi sakin ol. Yemin ediyorum ben senden korkmaya başladım. Şöyle yapacağız tabii ki de. Yoksa o bizim şaftımıza kayar biliyorsunuz.
Lan bir tane vursun be. Bir tane vursun. Vay be, çakal herifi gördünüz mü ama? Herif vurdurtmadı bile. Neyse. Sıkıntı yok ama iyi gidiyorduk. Bir tane vursaydı adamın şaftına kayardı herhalde. Neyse şöyle bir deneyelim bakalım. Havadan mı, karadan mı? Ha? Atsaydım keşke daha erkenden ama neyse, boşver, sıkıntı yok. Şimdi biraz bekleyelim bakalım arkadaş ne yapacak. Bu arada sol tarafıma hangi ara girdin sen ya? 944 canım kalmış, benim haberim yok. Ben PK'yı bir daha atacağım. Oo bak bu çok yanlış. Çok sakat bir hareket oldu açıkçası. Bilseydim o taraftan atacağını PK'yı o taraftan verirdim ama yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. O zaman yapacak bir şey yok. Şöyle bir şey yapacağız yani. Lan bari bir tane vursun be. Aynen vurdurtmadı ama olsun. Ben şimdi bir şeyler yapacağım ama. Ya arkadaşlar şu an harbiden beynim almıyor ya. Biraz geç saat ya, bir de uykuluyum. Neyse arkadaşlar yani bir videoluk kusura bakmazsınız artık. Bir de çok dandik bir video, bir deste hazırladık. Hadi bari bir tane vur. Ha, helal be. Şimdi şunları şuraya çekeceğiz. Tamam, ben de bu maç bende değil ama <laughs> yani o anlamda ben de demedim zaten. Neyse. Anladınız siz. Ulan arkadaş şu elit barbarlardan da bıktım ya hacı. İzin vermedi herif bana benim almama ya. Vallahi. Kardeşim bari bir tac alayım be. Hadi lütfen. Bir tane daha vur. Hadi be tüh. Az kalmıştı, alıyordum neredeyse. Ay neyse arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Amacımız eğlenmekti ama ben eğlenemedim maalesef. Normalde eğlenirdim fakat yarın dediğim gibi 3 tane sınavım, bir tane projem, bir tane performansım var. Yani yarın videoyu çekmeye ihtimalim olmayabilirdi. Yani bir gün sizi videosuz bırakabilirdim. O yüzden de videosuz bırakmamak adına şimdiden hızlı bir şekilde bir video çekeyim dedim, hızlı bir şekilde. Bu arada efsanevi sandık var zaten gördünüz. Onu da herhalde bir dahaki videoda açarız. Neyse. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Ben olsam <laughs> beğenmezdim. Neyse ama şaka yapıyorum arkadaşlar. Biraz dandik bir video oldu. Kusura bakmayın, o da aceleye geldi dediğim gibi. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız like atarak, yorum yazarak ve de kanalıma abone olabilirsiniz. Herkese iyi günler.